Dostlar, bu videoda daha önceden incelemesini çektiğim pelet sobasının abisini deneyeceğiz. Daha önceden biliyorsunuz bunu 10 metrekarelik bu çadırda denemiştik ve gerçekten içeriği ısıtmıştı. Şimdi daha büyük versiyon olan abisini inceleme fırsatı buldum ve tabii abisi için de abi bir çadır ihtiyacımız vardı. Onun için elbette böyle büyük bir çadır, yani tam yanımda bulunan çadırın iki katı boyutunda olan bu devasa çadırda bunu deneyeceğiz. Abisi bakalım gerçekten kardeşi kadar ısıtabilecek mi ve yakıt tüketiminde farklar olacak mı? Bunları da göstereceğim sizlere. Ve bu videoda bu sobanın çadır içerisinde ne kadar yer kapladığı, ne kadar yakıt tüketiyor, kaç saat boyunca yanabiliyor, bu sobanın teknik özellikleri ve diğer sobaya göre farkı var mı? Ve üzerine gelen yeni teknolojilerin gerçekten işe yarayıp yaramadığını test edeceğiz. Ve yine fırınında güzel yemekler yapmaya çalışacağız. Ve bu soba hem odun hem pelet yakabiliyor ve bu sobada odun da yakacağız. Yani bu sobanın da altını üstünü bu kampta getirmeye çalışacağız. Şöyle sizlere boyut farklarını göstermek istiyorum. Aralarındaki farkı görmeniz için ve biraz daha ağır elbette. Yaklaşık olarak 17,5 kilogram bir ağırlığa sahip abisi. Şimdi birazdan çadırın içerisine bunu kuracağım ve tutuşturacağım. İçerisi kaç derece olacak, bizi ısıtabilecek mi? Bunları da sizlerle paylaşacağım. İki sobayı da böyle boyut farkını anlayabilmeniz için yan yana koydum. Gördüğünüz gibi küçük olan burada, max olan burada ve şöyle yandan da baktığınızda hem kapasite olarak hem boyut olarak bir %30'luk, %35'lik bir büyüme söz konusu. Şöyle yandan da incelediğinizde aslında belli bir oranda her yeri büyütülmüş. Yani hem kapasitesi, hem fırın kısmı, hem yanma haznesi, hem de küllük kısmı olmak üzere ve bacalarda da bir tık kalınlık söz konusu. Bunların hepsini test edeceğiz. Sobayı yakacağız. Bakalım gerçekten de ısıtma olarak da bir performans farkı yaşatıyor mu? Ve özellikle tüketim olarak bir artış olacak mı? Bunları da test edeceğiz. Biliyorsunuz ki küçük soba 8 kilogramlık bir pelet alıyordu ve bunun inceleme videosu kanalda mevcut. 8 kilogram ile en yüksek ayarlarda 6 saatte bitiyordu. Orta ayarlarda 8 saat boyunca yanıyordu. En kısık ayarlarda da 10 saati görebiliyorduk. Şimdi gelip bunu dolduralım. Max olan bakalım kaç kilogram pelet alıyor, kaç kilogram yakıyor, hep birlikte görelim. Gırtlağa kadar doldurduk. Kapak kapanmayacak halde artık. Güzel. Şimdi bunu tartalım bakalım.
3 kilo 800 gram bir peletimiz kalmış. 3 kilo 800 gram. Pelet haznesini tamamen doldurduğumuzda yaklaşık olarak 11 ile 12 kilogram, yani 11 kilogram 11,5 kilogram arası bir pelet aldı. Bakalım kaç saat yanacak. Birazdan tutuşturacağız. Şöyle kapağımızı da kapattığımız zaman gerçekten bayağı bir doldurduk. Buraları sıkıştı artık. Bakın kapak tamamen dolmuş bir vaziyette. Şimdi gelin tutuşturalım. Aslında pelet sobalarının dumansız, kokusuz olarak satılmasının tek sebebi iyi bir yanmaya sahip olması. Çünkü iyi bir yanma olan bir yerde duman çıkmıyor arkadaşlar. Bu normal odun sobalarında da bu geçerli. Eğer odun çok iyi yanıyorsa bacalarda baktığınız zaman böyle duman gözükmez. Bunun da en büyük özelliği çok iyi yanıyor olması. Bu şekilde de duman gözükmüyor aslında ama yine bir karbonmonoksit salınımı var ve bu yüzden biz de karbonmonoksit sensörlerimizi ve duman dedektörlerimizi kurarak yatacağız. Sobamız tutuştu. Gördüğünüz gibi camın tamamını alev kaplamış oldu. Bu şekilde sobamız tamamen tutuşmuş oluyor ve ben de süreyi başlattım bu arada. Ne kadar tüketim yaptığımı da sizlerle paylaşacağım. Ve bu sobada birkaç değişiklikler var. Bunlardan da sizlere bahsedeceğim. Fırınımız da ısınmaya başladı. Çünkü akşam burada yemekler yapacağız. Bu sobanın Max versiyonunun yeniden tasarlanmasının en büyük sebebi daha büyük çadırlara hitap ediyor olması. İşte gelin arka yüzüne baktığınızda burada gördüğünüz gibi yeni yapılan bu kanallar mevcut. Bu kanalların da İçerisinde şöyle bir boşluk mevcut. Bu boşlukların amacı buradan gelen soğuk havayı içerisine alıp içerisindeki ısıtarak ısınan havanın yükselmesiyle birlikte burada bir döngü sağlaması. Bunu da tabii ki test edeceğiz birazdan. Bakalım gerçekten buradaki delikler soğuk havayı alıp yukarıdan sıcak olarak bizlere verebiliyor mu? Bunun testini yapacağız hep birlikte. Şimdi elime şöyle bir peçete aldım ve bu kanalların gerçekten hava üfleyip üflemediğini test edeceğiz. Şöyle bakın, ön tarafa doğru tutuyorum. Herhangi bir tepki yok. Bakın şimdi arkaya doğru tutup getireceğim. Gördüğünüz gibi peçetenin uçlarının oynadığını, hatta daha yakından çekeyim. Bakın oynaşmaya başladı. Şimdi şuraya tutuyorum ön tarafa. Sabit. Arkaya doğru geldiğim anda peçete oynamaya başlıyor. Yani buradan bir zaten şöyle söyleyeyim size. Elimi mesela buraya tutuyorum. Buraya ve vurduğu ısıyla şu arkadan verdiği, yukarı verdiği ısı çok farklı. Şöyle bakın.
Bir dakika. Gerçekten şuradan çok dehşet bir ısı veriyor. Gördüğünüz gibi yani oradaki hareketlenmeyi size göstermeye çalıştım. Burada gerçekten kalorifer sistemi var. Yani şu cam yerine arkadaki bulunan bu ızgaralar ön tarafı olsa muhteşem bir ısı verir ama tabii görsellikten kaybetmiş oluruz. Şu anda buradan hem görsellik ve camdan gelen ısıyla birlikte arka kısmından da dehşet bir ısı veriyor. Bu sistemin işe yaradığını bu şekilde söyleyebilirim. Sobanın bu şömine cam kısmından gelen sıcaklık ve artı arkada bulunan ızgaralarla birlikte soğuk havayı sıcağa çevirerek içeriği olabildiğince ısıtmaya çalışıyor. Bakalım gerçekten içerisi kaç derece olacak. Şu anda bu yakın kısımda 17 derecelik bir sıcaklık var ve çadırın diğer kısımları da aşağı yukarı 10-13 derece diye düşünüyorum. Tabii daha sobamız yeni yanmaya başladı ve ortam yavaş yavaş ısınmaya başlıyor ve bu çadırın da metreküp olarak gayet büyük bir çadır tercih ettim ki sırf bu sobayı gerçekten test edebilmek için. Bu tarz kamp ısıtma ürünlerinde aslında çadırın sadece yanlara ve boyuna doğru uzunluğu değil, yüksekliği de çok önemli. Yani tamamen metreküp hesabı da çok önemli. Böyle geniş bir çadırı da ısıtabiliyor olması gerekiyor. Bakalım ısıtabilecek mi? Şu an çok fena bir yağmur bastırdı. Dışarıda fırtına var. Soba yanıyor. Ve şöyle dışarıyı size göstermek istiyorum. Bakalım bu geceyi atlatabileceğiz mi sağ salim? Dostlar sobayı birazcık kıstım. Şu anda bu kısmı çok fazla sıcak yaptı. Bir de akşam yemeğini burada yapmak için fırının biraz da düşük sıcaklıklarda olması gerekiyor. Şu anda 250 derecenin üzerinde, bize 230 derecelik bir sıcaklık lazım. Şimdi size pelet haznesini göstermek istiyorum. Yaklaşık olarak 4,5 saattir yanıyor. Bakalım ne kadar azalmış. Şöyle bir dört parmaktan biraz fazla, bir avuç kadar diyebileceğim bir azalma söz konusu. Yani %30'luk %25'lik bir azalma var. Bakalım ne kadar gidecek. Tabii bu max olduğu için biraz fazla yakıyor olabilir. Bunun da ne kadar yaktığını göstereceğim. Fakat pelet haznesi büyük olduğu için süre olarak aynı sürelerde yanacağını düşünüyorum. Şu anda sobaya olan en uzak noktadayım ve burası 19-18 derece arasında, hatta şu anda 20 dereceye kadar çıkmış. Gayet sıcak bir şekilde oturabiliyorum. Yani böyle büyük bir soba, büyük bir çadırda işe yarıyor. Fakat hava o kadar da soğuk değil. Gece göreceğiz bakalım nasıl bir performans verecek. Şu anda 5 saattir yanıyor. Şimdi size küllüğün ne kadar dolduğunu göstereceğim.
5 saatte yaklaşık olarak %80, %75'lik bir doluluk var. Şimdi ne kadar pelet kaldığını göstereceğim. Şöyle %60'lık bir azalma var. Bakalım daha ne kadar gidecek ve dediğim gibi son ayarda çalışıyordu. Az biraz kıstım. O da fırının ısısını ayarlayabilmek için. Şimdi burada pide yapmaya başlayalım. Fırınımız istediğimiz kıvama geldi ve bu pideler fırına giriyor. Ve sobanın ayar kısımlarını da en düşük kısmı aldım. Yani hava akış kısmını kıstım. Buradaki ayar kısmını da pelet hazne kısmını da en düşüğe aldım. Buna rağmen gayet ideal bir yanması var. Sadece gördüğünüz gibi burada is oluşturuyor. Bu da yanmayı düşürdüğümüz için. Bana çok fazla yorum geliyor. Çok fazla yiyorsun, çok fazla yiyorsunuz diye. Arkadaşlar ben bu pideleri sadece kendim için değil, aynı zamanda kameramanım için de yapıyorum. Hocam almaz mısınız? Teşekkürler canım, ben diyetteyim. Sen devam et. Aa süper, bir tadına bakın bence. Hep çok ısrar ettim. Alayım madem. Evet dostlar, şu anda peletimiz bitti. Tam olarak 7 saat boyunca aralıksız bir şekilde yandı. 11 kilogramlık pelet. Tabi bu son ayarlarda çalışırken ve dediğim gibi çadırın bu kısmında oturamayacağımız derecede bir sıcaklık vardı ve çadırın en uç kısmı da 19 ila 21 derece bir sıcaklık sağlıyordu. Bu da buranın kavrulduğunu bize gösteriyor. Pelet haznesini ve küllüğü temizleyeceğim. Sobayı odun versiyonuna çevireceğim. Çünkü bu soba biraz daha büyük olduğu için buraya bakalım ne kadar büyüklükte bir odun koyuyoruz ve odun yakma performansı da nasıl hep birlikte görelim.
Evet, şu anda odunlarımız tutuştu. Ateş gördüğünüz gibi buradan böyle yukarı doğru dönüyor. Birazdan buraya şu 40 santimlik odunu sokmaya çalışacağım. Bu Max versiyonun biraz daha fırın kısmı büyük olduğu için böyle bir odunu da içine alabiliyor mu? Bunu görmüş olacağım. Ve bu şekilde de şu anda gayet güzel bir ısı veriyor. Bir de büyük odunu koyduktan sonra içerisini nasıl ısıtıyor bunu da göstermeye çalışacağım. Evet. Hatta bu küçük odunu da sokacağım buraya. Evet, şimdi şov başlasın. Şu anda attığım bütün odunlar tutuştu. Evet, gayet güzel bir ısı veriyor. Hatta şöyle söyleyeyim, hem alt kısımda yandığı hem de üst kısımda ateş döndüğü için aslında sobanın tamamında bir alev dönüyor. Tek sıkıntısı pelet gibi sürekli bir ateş vermeyecek. Odun bittikten sonra ben tekrardan atmak zorunda kalacağım ve odunun tutuşma süresi boyunca yine ufak tefek ısı kayıpları yaşamış olacağız ama tabii bu odun sobaların genelinde böyle. Aslında burada en büyük özelliği bu sobanın hibrit olması. Yani herhangi bir durumda peletsiz bile kalsanız kampta oduna geçerek kampı devam ettirebiliyorsunuz. Bu da böyle eksi kamplarda, kar kamplarında hayati önem taşıyor. Bu yüzden bu özelliği gayet güzel. Evet, sobayı tekrardan pelete döndürdüm. Ama bu sefer her şeyi en kısık ayara alıyorum. Gece olduğu için hava gördüğünüz gibi soğumaya başladı. Fakat bakalım sobamız bizi sabaha kadar sıcak tutabilecek mi? Ve en kısık ayarlarda 11 kilogram pelet ile kaç saat yanacak, bunları da görelim. Evet, şu anda yağmur başladı. Tam uyunacak bir hava var. Yangın dedektörümüz, karbonmonoksit sensörümüz ve yangın tüpünü yanımıza alarak yatıyoruz. Biliyorsunuz ki dumana veya karbonmonoksite maruz kalırsak sabah uyanamayabiliriz. Uyandırayım. Evet dostlar, gece boyunca kısık ateşte çalıştırdım ve geldiğimden beri yaklaşık olarak 20 saattir çalışıyor ve 24 kilogramlık bir pelet tüketimi olmuş. Yani ortalama 1 kilo 200 gramlık bir pelet tüketimi olmuş. Küçük kardeşine göre boyutu büyüdüğü için yakıt tüketimi de artıyor ve büyük çadırlara hitap ediyor diyebiliriz. Ve bu büyük versiyonda arkaya konulan ızgara kanallarıyla birlikte Aşağıdan aldığı soğuk havayı sıcak olarak vererek ısı miktarını çadır içerisinde arttırmayı hedeflemişler ve gerçekten de bu testi yaptığımızda buradan gelen sıcak hava rüzgarını sizlere gösterdim. Ve şu anda yağmur fırtınası başladı. Buradan nasıl toplanacağım bilmiyorum. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.